Şimdi fiyatlanmaya bundan önceki videolarda e, takip eden arkadaşlar biliyor ki bizim fiyatlanma tarafında tehlike arz eden satış baskısını arttıracağı bölge ne olarak belirtmiştik? Burada mor çizgi olarak belirtmiştik. Yani bizi burada kurtaracak tek şey şu sarı çizgiydi demiştik. Yani fiyatlanmanın sarı çizgiye doğru e, geliyor olması tabii ki buralarda bir alım fırsatı ve bir long yönlü fırsat söz konusu olmuştu fiyatlandırmada. Şimdi bu ne işimize yaradı? Çoğu insan burada neyi baz aldı mesela? Şimdi biz nereyi demiştik? Demiştik ki şurası bizim için önemli mi? Önemli bir alan. Şimdi sen burayı stop olarak baz aldığında, buralara işlem attığında bak seni iki defa da işlem atsan ikisinde de seni stop etti. Bu ne, neden kaynaklanıyor? Bunun ikisi de senin için yanlış işlem kurmadan kaynaklanıyor. Doğru mu? Doğru. Burada optimal daha sağlıklı bir işlem bakmak gerekirse zaman dilimini bir saatten daha düşük zaman dilimlerine ayırıp sol tarafta oluşan yapıları incelemen lazım ki yani şu alan bizim için burada bu alan daha sağlıklı bir bölge olurdu. Yani riskini ayarlayacaksan bu alana doğru ayarlaman daha sağlıklı olurdu. Bak küçük zaman diliminde, tamam mı? Bu alana. Çünkü burayı aldıktan sonraki gelen hareketlenme az bir hareketlenme değil yani. Yani buradan gelen hareket yüzde iki nokta yetmiş altıya tekabül eder. Keza ki bu alanı baz aldıysan, mesela şu alanı baz aldıysan, tamam mı? Nereyi? Şurayı baz aldığını varsaydığımızda yani sana verilen oran burada bire üç nokta yediden bahsediyoruz ki büyük bir oran. bire üç. Bu önemli ve büyük bir oran bu arada. Zaman dilimini tekrardan şöyle bir saatliğe falan çek, çekmeden önce bir on iki saatlik ve günlüğe bakmak istiyorum. Niye bakmak istiyorum? Biz neden bahsetmiştik? Fiyatlanmada üst bölümlere bizi tetikleyecek, yani şuralara doğru bizi tetikleyecek noktanın bak sarı kesikli çizgi görüyorsunuz değil mi? Kesik bir sarı çizgi. Bu kesik çizginin üzerinde kalmasıyla beraber bir tetiklenme yaşayacağından bahsediyorduk. Ha böyle, böyle bir şey e, şu an için hala gerçekleşmiş değil. Çünkü tamamen direnç bölgesinin olduğu bölümde hareketini sergiliyor ki burada gelecekse bu hareket sert bir hareket gelecek. Öyle bir şey gerçekleşirse. Şimdi burada e, scalp işlemlere birazcık yöneldiğinizi fark e, şey fark ediyorum. Bu da sizin en iyi alım ve işlemden kaçın bölgelerinizi, kaçma bölgelerinizi oluşturacak bölgeleri oluşturmak için kullanabileceğiniz aktif range bu arkadaşlar.
Burayı kullanabilirsiniz. Keza çok güzel çalışan bir durum. İçerisine girdiğimizde, range'in içerisine girdiğimizde fiyatlanmayı asıl tetikleyecek nokta, bak asıl fiyatlanmayı tetikleyecek nokta burada şurası olmaya başladı, tamam mı? Şimdi zaman dilimi küçük. Bu nasıl bir tetiklenme gerçekleştirecek? Şöyle söyleyeyim ben size. Fiyatlanmada bunun üstünde kalmasıyla beraber fiyat yukarı doğru bir hareket edip şu bazlı bölüme doğru bir hareket gerçekleştirmek ister. Ki bu da fiyatın bu alanda yüzde bilmem kaç ölçmedim. Daha bakmadım o tarafa. Yüzde bir belli bir hareketini gerçekleştirir. Buna dikkat edin. Ve bunun yanında zaman diliminde, büyük zaman diliminde sarı kesikli sarı çizgiyi görüyorsunuz ki onu sarı yapmak şu an değil de bir saniye. Onu farklı bir renk yapmak istiyorum. Böyle herkesin anlayabileceğine koysak. Mor koyalım mesela. Mor iyidir. Mor çizgiyi görüyorsunuz. Mor çizgi önemli bir bölüm bizim için burada. Mor çizgi üzerinde fiyatlanmanın pozitif yeni bir hareketi tetiklemesi gerekir. Ve bu sert bir hareket olur kuvvetle muhtemel. Buna dikkat edin Bitcoin tarafında. Ve size göstermem gereken önemli bir nokta daha var. Şimdi biz geçen gün bundan önceki yayına döndüğünüzde neyi konuştuk? Neyi konuştuk? Dedik ki arkadaşlar alt paritelerde ve fiyatlanmada market tarafında şuna dikkat edin. Mor üstüne çıktıktan sonra fiyatlanmada totalin ikisi, totalin iki tarafı direnç alanına bu bölümde hızlı yaklaşacak. Neden? Bunun olayını biz nerede yaşadık? Bak biz bunun olayını şurada yaşadık. Biz bu olayı şurada yaşadık. Buradaki geri çekilme, tamam mı? Markette fiyatlanmanın range'in üst tarafını tutmasıyla beraber marketi tekrardan toparladı. E sonrasında gelen yükselişle beraber burada onayını verdi. Tekrardan bu alanı değerlendirdi. Bu az değil. Ne kadardı? Yaklaşık yüzde on altılık bir orandan bahsediyoruz. Bu güzel bir oran. Bakın sadece bu tarafla değil, bu tarafı değerlendirenler görüyor musun? Alta gelen fitillerle beraber bir miktar daha fazla yanıldı. Şimdi bu tarafa yöneldiğimizde bizim burada gidecek yolumuz aslında bir miktar daha fazla. Bu yolu nerede kat edir, kat edebiliriz? Bu yolu işte total iki tarafında bir, bir tık böyle hareketlenme gerçekleşirse birazcık daha böyle tatlı olabilir. Dominans tarafında da çok böyle bir değişen bir şey yok. Yine yatay bant hareketini ser, işte sergiliyor. Ee, U S D T dominans tarafı da bahsettiğimiz gibi. Mor, mor çizginin altında kaldığı sürece bizim için hiçbir problem yok. Burada kalmaya devam etsin. Burada kalması bizim için güzel. Geri çekilmesini derinleştirir. Bu da Bitcoin tarafında bu Ee, Bitcoin'in o bölgeleri destek haline getirmesini sağlar ve bu e, pozitif anlamda işimize yarar. Ethereum Bitcoin tarafına baktığımızda Ethereum Bitcoin tarafında güzel bir şey görüyorum arkadaşlar. Nasıl güzel bir şey görüyorum? Tekrardan range içerisine kendisini atan bir Ethereum Bitcoin görüyorum ben bu tarafta. Ya bu iyi mi? Mükemmel bir oran. Kendini birazcık daha böyle sert bir hareketle yukarı yönlü e, marketi de sırtlayıp Ethereum'u da sırtlayıp götüreceği bölge bu bölümü aşmasıyla gerçekleşir. E, buna istinaden geçen gün biz e, neden bahsetmiştik? E, bir saniye. Yani geçen gün dediğim birkaç yayın önceydi. Birkaç yayın öncesinde zaten kaydı var, duruyor, izleyebilirsin. Ne dedik? Bakın burada dikkat etmeniz gereken alan burası değil. Tamam mı? Bu alan değildi. Şu alanda sarı kesikli çizgiydi bak. Sarı kesikli çizgiyi yakalayamadın. Efsane bir e, retest veriyor ve yükselişini devam ettiriyor ki ilk beklediğimiz alan üç K civarı, oralar gelmiş durumda. Ethereum tarafında da pozitiflik devam ediyor. Ki burada da bir paralel kenarımız var. Şunu silmek istiyorum. Paralel kenar çok da kullandığım bir şey değil aslında ama hoşuma gitti bu paralel kenar. İşin ne yalan söyleyeyim yani. Aslında paralel kenarı şu tarafa çektiğimizde mesela. Mesela. Anladın mı? Bu tarafa çektiğimizde denge noktası bizim için önemli. Bak. Bak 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 denge noktasına bak. Şey gibi düşün. Range'in çalıştığı denge noktasına istinaden paralel kenarda çalışan denge noktası da çok önemli bizim için. Burada iki hattan oluşmuş nokta durumda ve ikisi de çok güzel denge noktası olarak çalışmakta. Ha biz burada neye bakacağız? Bu, bu da bakılabilir. Diğeri de bakılabilir. Buna istinaden bunu kaldırırım ben buradan. Çok da bakmam. Burayı temizlerim. Mesela bunu da alırım falan. Başka var mı? Bu da var. Bir sürü şey varmış burada. Şu alana bakarım. Bu alanda haftalığa alıp bir hoşuma gitmeyen tarafı şu oldu burada. Şurada birazcık takılıp yürüseydi bir tık daha hoşuma giderdi. Beni daha mutlu ederdi. Evet, şunu bir range tarafına çevireceğim. Sonra iki dedik mi gitti. Şu alanda oluşan range yapısı benim için önemli. Neden önemli? Şu alana bakmak istiyorum. Mesela bu alanda oluşturmuş olduğu range alanı ve denge noktası önemli. Çünkü bak bu alan haricinde şu alanı kaldırdığımda benim artık bakmam gereken alanın Bir kademe daha üst bölümdeki range bölgesi olduğuna dikkat ediyorum. Fiyatlandırmada olan hareketi, yani buradan gelen hareketten bahsediyorum. Buraya istinaden kullanacağım bir hareket olacak. Bu alanda da burası hassas bir noktaydı ve o alanı geçip üstünde kalmış durumda. Yani bizim için e, Ethereum tarafında şöyle üç günlüğü aldığımızda grafik bak değil de haftalık, iki haftalık birazcık da böyle net bir şey oluşan ne var? Haftalık var mesela. Haftalıkta da geri çekilmeyi iki bin, yani şunun altında kalmadığı sürece benim için problem yok diyebilirim. Ama değdi, değmedi falan bunlarla değil de birazcık şunun altında kalmadığı sürece bir sorun yaşayacağımızı pek düşünmüyorum. Marketle alakalı bilmeniz gereken her şey buradaydı ve bunlardı. Buna istinaden alt paritelerde oynaklık çok olacak. Ee, birazcık daha böyle destek direnç bölgelerini net oluşturup onlara e, giriş çıkış yapabilirsiniz. Yani şey gibi, ya ne olursa olsun ben alayım bir şekilde yürür tarzında değil de abi destek ve zaman dilimlerini çek, altı saate, dört saate vesaire, iki saate. Destek ve direnç bölgeleri çok tatlı çalışıyor. Önceden konuştuğumuz high tarafı vardı. Yani high'de de gelen oran <laughs> efsanevi bir oran bu arada. Keza X I tarafı vardı. Bak, dikkat ediyor musun şu tarafa? Fiyatlanma range'in üstünde hareketini sürdürüyor. Artık sen burada şuna dikkat etmek zorundasın. Fiyat range'in içine girdiği anda gardını almaya başlaman lazım. Çünkü fiyat range'in içerisine girdikten sonra satış baskısını bir miktar daha aş- aşağıya bastırıp aşağı doğru fiyatlanmayı e, ittirebilir. Buna dikkat et. Buna dikkat etmen lazım. Buradan zıplıyorum nereye? O P tarafına zıplıyorum. O P tarafında gelen hareketi çok da önemli bir hareket değil. Bu zaten son yapmış olduğu bir spekülatif bir hareket vardı. Onu bir bozması lazım. Onu bir rayına otursun. Başka ne var? T I A boş verin, sizlik değil şu an için. Bu kadar.